Dur, başlamayın.
Evet.
Dört tane yağlı.
Şunu göndereceğim.
Kim vuruyor? Bir tanesini de kurtardı.
Bir.
Bir tane inşallah et ya.
İki. Üç.
Hiç babandan bu kadar dayak yedin mi? Üç oldu.
Dört oldu.
Dört mü oldu? Bir tanesini de kurtardım, dua et yani.
Deniz'i kurtaracağım.
Hakim
Hakim kim?
Dört.
Hadi. Bir sefer daha.
Oo.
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 Nüm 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 nüm.
Doğru mu?
Ne?
Hırsız sensin.
Nereden biliyorsunuz beni? Al vural.
Aha, hakim de ben.
Oo.
Beş tane okkalı.
Ha nerede?
Nerede?
Haydar'ı getirin bana, Haydar'ı.
Mübarek her şey karşılıklı.
Değil mi? Aklına gelmiyor muydu?
Ben yavaş yedim oğlum.
Be, kaç taneydi?
Beş.
Beş tane.
Beş, beş.
İki.
İki, üç, dört, beş.
Ben bunları saymıyorum.
Var mı?
Ay.
Aha. Mübarek.
Kimdir?
Evet, daha çocuk şaşırdı artık ya.
Tamam da biliyorum, bu vuruyor da hakim kim?
Hakim benim.
Kaç tane?
Zaten ki dört dedim değil mi? Yani bir beş.
Üç dedim.
Beş, beş.
Az önce dört tane yedim. Beş tane yedim ben.
Beş tane yedim. Bunlar fedakarlık yapıyor.
Gel buraya babana.
Ben şerefsizler. Ben beş diyorum. Birbirinize üç dört diyorsunuz, bana beş diyorsunuz.
Allah sen acımıyorsun. Bize gelince vurmayı biliyorsun.
Vur vur yapıştır.
Hoşuna gidiyor.
Yapıştır.
Emir.
İki,
Ya biraz boş konuşma ya.
Yok öyle bir şey.
Tamam yapıştır. Yersin bir tane. O gelsin, yersin.
Bir. İki.
Ya düzelt
Çakmağını ver ya.
Oo.
İçme bu dersin.
Düzelt.
Sigara var.
Düzelt düzelt.
Bana bana
Çocukların yanında içme. Diğer tarafa.
Hadi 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 gidin.
Gel gel gel.
Aç elini.
Az önce unutmadın ha.
Önceden hazırlık.
Lan.
Yok oğlum yok.
Bize girmeyi biliyordun ha.
Ben az önce Siz kim?
Emir. Ali, Ali de Ali, de Ali, de Ali,
Bir.
Düzelt düzelt öyle olmaz.
Ali.
Olmaz.
Ali, de Ali, Ali de.
Kemiğe
Ali de.
Hüseyin.
Kemiğe vuruyorsun lan.
Bu da senin için.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Çekiyor.
Ceza olarak iki tane daha.
Öyle yapma, vuracaksan vur.
Hmm.